Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda arkadaşım var. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşım da oradan bir yandan evet diyor. Yani kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. Hemen başlıyorum. Elmas kapmaca oynayacağım şu anda. Elmas kapmaca. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Of of of, geliyor geliyor geliyor. Başladılar gelmeye arkadaşlar. Oo, bu da çok güçlüymüş. Arkadaşlar ben bir gücümü toplayayım birazcık. Gücümü toplayasım geldi. Ay, internet zayıfladı. Ne oldu ya? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir an internet zayıfladı. Hadi bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Öldü. Öldü arkadaşlar. Evet, daha kimleri öldüreceğim acaba? Hepsini de ben öldürdüm. Şurada gücümü birazcık topladım ve öldürdüm. Çok güzel, mükemmel, müthiş. Evet arkadaşlar, şu anda benim bir var ama ben hep öldürüyorum. Onlar topluyor elmasları bildiğiniz. Evet, ben de bu öldürüyoruz. Bu sadece elmas toplamacı. Ya öldüm arkadaşlar ya. Neyse, burada bekleme süresi çok değilmiş. Şimdi ben siz kesin kaybederler. Yok, kaybetmediler. İyi. Al, kaybettiler. Ne dedim? Ne dedim ben? Ne dedim? Ne dedim arkadaşlar? Ne dedim? Arkadaşlar geri sayım. Geri sayım var. Geri sayım var. Arkadaşlar elimde 11 tane var şu anda. Ben buradan izliyor olacağım. Ve savaşıyor olacağım. Hem savaşacağım hem de elmaslarımı koruyacağım arkadaşlar. Elmaslarımı korumam lazım. Yoksa kaybederiz. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Arkadaşım da yanında izliyor. Evet arkadaşlarım, yıldız oyuncu o mu? Ben onu anlamadım. Ne demek yıldız oyuncu o arkadaşlarım? Ben yıldız oyuncu olmam lazım. Arkadaşım bugün ekran karşısında gözükmüyorum. Çünkü bir yere koyacak yer bulamadım. Evet arkadaşlar, hadi yeniden elmas kapmaca oynayalım. Sonra da hesaplaşmayı oynarız. Evet arkadaşlar, hadi devam edelim bakalım. Hadi bakalım. Ay ay, geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar geliyor.
İyi de ben devam yürüyebiliyorum. Nasıl internet zayıf? Ben onu anlamadım ya. Ya arkadaşlar öldüm ya. Daha ilkinden öldüm. Böyle bir şey yok. Öf ya. Hadi yeniden dön. Başladım başladım. Hadi bakalım hadi bakalım. Kimmiş karşımda? Benim gücüm yerimde. Gel bakayım gel gel gel. Seni öldüreyim gel gel. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Hepiniz. Hepiniz gelin bakayım. Sen de gel gel gel. Ben hepinizi öldürmez miyim? Evet arkadaşlar, hepsini şu anda öldürüyorum. Ve öldürmeye devam ediyorum. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar of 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 buradan geliyor. Arkadaşlar çok az gücüm kaldı. Ay, canım çok azaldı. Arkadaşlar canım şu anda çok azaldı. Şimdi doldu. Evet arkadaşlar, enerjim de yerinde. Hadi bakalım arkadaş. Kim geliyormuş? Kim savaşıyormuş benimle? Hadi bakalım. Kazandık arkadaşlar. Hem de onlar 0-7. Çok iyi, yıldız oyuncu benim zaten. Yıldız oyuncu benim olmam lazım. Hepsini ben öldürdüm. Hepsini de ben yedim. Evet çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. O 4. seviyeye geçtik. Arkadaşlar 4 yıldızımız oldu. Daha yeni başladığım için. Ben birazcık oynamıştım. Burada hemen bir şeyimizi alalım. Bunu alalım bakalım. Hadi bakalım. Çok iyi. Sonraki hedef yeni etkinlik savaş topu. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bunu alalım. 57 lira çıktı. Güzel. İşte yani güzel. Fena değil. Oo, aldıklarım 3 tane. Bonus olarak da onu verdiler. Evet arkadaşlar, hadi gelin bununkini yükseltelim. Burada yükseltiyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu seçelim. Bir tane de hesaplaşma oynayalım. Sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu seferlik kısa olsun videomuz. Arkadaşımla birlikte. Ay arkadaşlar, ay. Arkadaşlar görüyorsunuz ben şu anda buradayım. Kimsenin bulamadığı sandıklara geldim. Evet. Şunları katledeyim şunu. Öldüremiyorum, gücüm yok. Ya arkadaşlar gücüm yok ya. Üçüncü sıradayız bir de arkadaşlar ya.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, burada şimdi videoyu bitireceğim. Arkadaşlarım, bunun devamını istiyorsanız like at. Arkadaşım, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.